Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, G T A San Andreas iki farklı hile modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Bu modların en önemli özelliği ise yani bir hile için yarım saat kod yazmayacaksınız. E, tıkladığınız an size o kodu yazmış gibi geliyor ekrana. Neyse hemen başlayalım. E, iki, iki tane modumuz var. Ben ikisini de indireceğim size göstermek amacıyla. E, buradan Cleo, Cleo diye bir siteye yöneldim. E, ben onu gene açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda hep modların da linkini vereceğim indirin diye. Download for G T A San Andreas diyor. Buna tıklıyoruz. Ben de sizinle beraber kurmayacağım. Sadece indireceğim. Silmiştim dosyaları. Neyse. Bu indirilsin. Ben, e, ya da hiç gerek yokmuş. İndi zaten. Hı, hı, hızlı bir şekilde iniyor. Şöyle dedim. Gelelim G T A San Andreas'a. Tamam, bunlar böyle kalsın iki tane. Üstü tam ekran oldu. Oyunlar kısmına geldim. G T A, G T A San Andreas'a dosya konumunu aç. Geldiğimiz yere böyle açtık. Direkt şunu lap diye yapıştırıyoruz. Ben de kuruluydu ama olsun gene de atacağım. Hedefteki dosyaları değiştir. Ben de olduğu için. Tamam, artık Cleo ile bir işimiz kalmadı. Cleo'yu kurduk. Şimdi bu dos-, dosya konumunu açıp kapatmayın. Lazım olacak. Şimdi ilk modumuz olan e, adı şu. Evet. Şurada varmış zaten. Daha önce girdiğim için gösteriyor. Girsin. Biraz uzun sürüyor. Evet. Bekliyorum. Bekliyorum. Evet. Ben size böyle veririm. Vermezsem de hafif aşağıya inip download dediğinizde bu sayfaya yönlendirir. Neyse buradan start download diyeceğim de site tam yüklenmedi. Bekliyorum. Heh. Evet. Start download'a ba- bastık. Google'da son bir işlemi, işlem daha yapacağız. Ondan sonra işimiz kalmayacak. Diğer modu da indireceğim. Hepsini beraber kurmak istiyorum. Yanlış yazdık. Evet, açılsın.
Hmm. Evet. Aynı şekilde Start Download diyoruz. Bekliyorum. İnmedi hala. Bekliyorum. Ha tamam, indi. Artık işimiz Google'la kalmadı. İkisini de masa üstüne atacağım. İkinci modumuzu da attım. Google işimiz yok artık. <sighs> Tekrardan G T A San Andreas'ta bir şuraya atayım. Kolaylık olur. Evet. Zaten vardı değil mi dosyam? Evet. Cleo'ya buradan ikisini de açayım ben. Şimdi WinRAR şey yapmazsa. Evet. Klasik WinRAR. Tamam. Şunu kapat. Evet, cheat menu diyoruz. İngilizce mi Türkçe mi istiyorsunuz? Ben Türkçe istiyorum, o yüzden T R'ye tıklıyorum. Bunu okumuyorum. Cleo. Burada bekliyoruz. Cleo'ya girdik. Cheat C S. Buna bende vardı. Gene değiştireceğim. Cleo tek. İsterseniz böyle direkt atın. Ya da şöyle içine böyle sürükleyin. Evet, gördüğünüz gibi buraya da attık. Şimdi burada artık işimiz kalmadı. Şey oldu, kuruldu. Şimdi diğer Rzl Trainer'a gelelim. Buradan da aynı şey, Cleo. Sadece burada iki tane dosyamız var. Bunu da direkt Cleo'ya atıyoruz. Bitti. İki modumuzu da kurmuş bulunmaktayız. Şu anda isterdim ben de göstermek ama video kaydında bir sıkıntı oluyor. O yüzden gösteremiyorum içinde. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.